Evet, gecenin saat 9.30'u. Fırını yaktım. Kendi yaptığım fırını. Köy taş fırını. %100 natürel. Kendi ellerimle yaptım. Fındık kavuruyorum. Fındıkları Tarım Kredi'den almıştım. Tarım Kredi'nin fındıkları tamamıyla kavrulmamış ve yerken çiğ tat geliyor. Bunun için pişiriyorum. Evet, şimdi alıyoruz. Evet. Nar gibi kızarmış. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi Allah nasip ederse yiyeceğiz. Herkese hayırlı akşamlar.